Maviye geçiyorum. Bir sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. Şimdi aşağıda zaten başlarda üçer tane sık iğnemiz vardı. Alttaki mavinin birincisine 2, 3, 4, 5'li trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 doladım. Yine yanındakine tığım takıldı. Evet. 1, 2, 3, 4, 5'li trabzanımızı ördük. 1, 2'yi atlayıp ipleri de içinde yürüteceğim. Sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi burada saymadım. Bu ortaya gelene kadar, yani bir model, iki model vardı. Bu iki modelin arasına gelene kadar sık iğnemizi yapalım. İpleri de içinde yürütüp kapatalım. İki model arasına gelene kadar sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi aradaki iki tane sık iğnemiz vardı. Ona geldik. Şimdi bunu örmeden 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. Alttaki mavinin iki tane var zaten. İkinci sırasına yine aynı mantığımızı örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yanındakine geldik. Arkadaki iki sık iğneyi atlıyoruz. Sonuna kadar, yine son 3 sık iğnemiz kalana kadar bu sırayı da tamamlayalım.
1, 2, 3 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doladım. Alttakinin de yine 3 tane sık iğnemiz var. Onun yine birincisine birinci trabzanımızı örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındakine ikinci trabzanımızı örüyoruz. İki tane arkadan bir iki tane atlayıp sonuncusuna bir trabzan, pardon, bir sık iğnemizi örüyoruz. Bu sıramızda bu şekilde tamamlanıyor. Arkadan yine bir zincirle sonuna kadar sık iğnemizi tamamlayalım. Kırmızıya geçtim. Bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doladım. Kırmızının üzerine denk gelen ikinci sıradakine yine 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 doladım. İkincisini de örüyorum. 2, 3, 4, 5 kapattım. Şimdi arkadan yine 1, 2 taneyi bırakıp sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar 2, 3, 4, 5 kere doladım. Yine bunun üzerine geliyor. 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. 2, 3, 4, 5. Yanına yine ikincisini de yapalım. 2, 3, 4, 5 kapattım. Arkadan 1, 2 tane atlayıp aradaki sık iğnelerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bunların arası 12. Burada hatırlarsanız zeminden 10 tane vardı. Şimdi burası da 10 olacak yani. 10 sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. Yine kırmızının üzerine kırmızıların denk gelecek şekilde 2, 3, 4, 5 kere doladığım trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındakine tekrar ikinci trabzanımı örüyorum. 3, 4, 5 kapattım. Arkadan iki tane atlıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar kırmızıların üzerine denk gelecek şekilde iki kırmızı trabzan da öreceğiz. 2, 3, 4, 5 doladım. İkinci trabzanımı da örüyorum. Evet, arkadan iki tane atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemizi de yaptık. Aynı buradakinin tekrarını yaptık. Yine bir zincirle üstteki sık iğneli sırayı da tamamlayalım. Sarıya başladım. İpimi bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Alttan yine görünen son 2, 3 görünüyor. İkisine trabzanımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. 2, 3, 4, 5 doladım. Yanındakine trabzanımı ördüm. Alttan iki taneyi atlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğneyi ördüm. Bunun tekrarını yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakıldığında yine 3 tane gözüküyor.
Kırmızıya yakın iki tanesini trabzan olarak öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yanındakine 2, 3, 4, 5 kapattım. Arkadan 1, 2 taneyi atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sık iğne yaptık. Arada iki motif arasında, iki model arasında 10 tane sık iğne var. 2, 3, 4, 5 kere doladım. Yine arada görünen 3 tane sarı var. Kırmızıya yakın 2 tanesini 1, 2, 3, 4, 5 kapattım. 2, 3, 4, 5. Yanındaki sarıya da bir tane örelim. 3, 5 kapattık. Arkadan 2 tane atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne, 2, 3, 4, 5 doladım. 1, 2, 3 tane görünüyor. Kırmızıya yakın iki tanesinin üzerine trabzanımızı örelim. 2, 3, 4, 5. İkinci trabzanımızı da örüyoruz. Kapattım. Arkadan 1, 2 tane atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sık iğnemizi de ördük. Bu sıramızda bu şekilde bir zincir çektim. Sık iğnemizi tamamlayalım. Maviyi bağladım. Birinci sık iğnemizi aynı yere yapıyoruz yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane doladık yine. Yine sarıya yakın iki tanesini Beşli trabzanımızı örüyoruz. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere doladım. Yine yanındaki ikinci trabzanımızı örelim. 1, 2, 3, 4, 5 dolamıştık. Kapattım. Arkadan 1, 2'yi atlıyoruz. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 kere doladım. Örecek olduğum sarı sık iğnenin takip ediyorum aşağıya doğru. Maviye şöyle takip edeyim. Maviye bir üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 3. Yanındakine tekrar, yani 2 tane öreceğiz. Üçlü olarak. Bu şekilde arkadan yine 1, 2'yi atlayıp bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kere doluyorum. Yine sarıya yakın 2 tane mavi görünüyor. Onlara 2 tane beşli trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5 kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. İkinci trabzanımı da örüyorum. Biraz elim terledi. Örmekte biraz burası zorlanıyor. Evet. Şimdi yine arkadan 1, 2'yi atlıyorum. Sık iğnemizi yapıyoruz. Birinci modelimiz bitti böyle. 1, bir sık iğne yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5 kere doladım. Yine sarıya yakın 2 tane maviye beşli trabzanımızı örelim. 2, 3, 4, 5. İkinci beşli trabzanımı da ördüm. Arkadan iki taneyi atlıyorum. Bir tane sık iğne. 1, 2, üçlüyü doladım. Yanında örecek olduğum sık iğneyi takip ediyorum aşağı doğru.
Mavinin ilk katına 2 3 trabzan. 2 3 doladım. İkinci trabzanımı da örüyorum. 2 3 kapattım. Arkadan iki taneyi atlıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Tekrar 2 3 4 5'i doladım. Mavi, sarıya yakın iki maviyi de beşli trabzan olarak örüyorum. Arkadan 1 2'yi atlıyorum. 1 2 sık iğne, 3 sık iğne, 4 5 6 ve 7'li sık iğnemizi yaptık. Bu sıramızda bu şekilde sonuna geldi. Bir zincir çektim. Tekrar dönüş yapalım. Evet arkadaşlar, maviyi bitirdim. Kırmızıdan da iki sıra gittim. Modelimizin tamamı bu şekilde. Arkadan da önden de gayet güzel temiz bir görünüm oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.